Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet, yeni bir sure, yirmi dokuzuncu sure Ankebut. Ankebut suresi. Evet, Ankebut suresi Mekke'de nazil olmuştur. altmış dokuz ayettir. Ankebut örümcek ağı demektir. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri kafirlerin durumunu e, örümcek ağına benzettiğinden dolayı, yani o kadar zayıf, o kadar e, güvenil, güvenilirliği olmayan bir duruma benzettiğinden dolayı e, bu ismi vermiştir. O kırk dokuzuncu ayette geçen bu olaydan hareketle. Dolayısıyla Ankebut suresine başlıyoruz inşallahu teala. Evet. Elif, La, Mim bu harfler biliyorsunuz hurufu mukatta'dır. Dolayısıyla da e, Cenab-ı Hakk'ın buradaki muradının ne olduğunu, muradı ilahinin ne olduğunu alimler e, çokça cüretkar bir şekilde e, söyleyemiyorlar. Allahu alem diyorlar. Bazı manalara gelebildiğini ancak e, bunun açık olmadığını, dolayısıyla da buna mana vermekten kaçınıyorlar. İnsanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılıvereceklerini mi zannediyorlar? Bırakılıvereceklerini mi sandılar? Yani insanlar mutlaka çeşitli şekillerde imtihan edilecekler. Bunu bizim toplumumuzda e, elhamdülillah ben e, yani bunu gerçekten e, içine sindirmiş de ondan mı söylüyor, yoksa gerçek manada bunun e, idrakinde olduğunu düşünüyorum. İnsanlar e, başlarına bir sıkıntı geldiklerinde işte geçmiş olsun, başınız sağ olsun vesaire bir şey dediğimizde e, bu bizim imtihanımız. Cenab-ı Hak daha büyük şeylerle imtihan etmesin falan gibi sözler duyuyoruz. Dolayısıyla bu olayın idrakinde olduğumuzu zannediyorum. Ee, bunun sebebi nüzuluna baktığımızda bu ayet-i kerimelerin Ashab-ı kiram zamanında e, tabii ki Peygamberimiz de hayattayken ya da Peygamberimizden sonra e, görülen çeşitli zulümler var. Başta Bilal-i Habeşi'nin, Ammar bin Yasin'in, Sümeyye'nin vesaire şehitlerin çok büyük işkenceler, çok büyük zulümler görülmüş. Vahşice öldürülmeler yaşanmıştır ee, ecdadımızdan.
Dolayısıyla onlar bazen böyle dayanılmaz hale geldiğinde insanlar konuşmaya başlamışlar. Şuurlu şuursuz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri gerçek manada iman eden insanların çeşitli şekillerde imtihan edileceğini, bunun can olur, bunun mal olur, bunun efendim evlat olur vesaire olur gibi durumlarla e, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine e, samimiyetlerinin ölçüleceği e, noktasında imtihana tabi tutulacaklarını beyan ediyor. Evet. Üçüncü ayet-i kerime. Andolsun ki biz onlardan önceleri de imtihandan geçirmişizdir. Onlardan öncekileri de imtihandan geçirmişizdir. Elbette Allah doğruları ortaya çıkaracak, yalancıları mutlaka ortaya koyacaktır. Evet, bu ayet-i kerime de evrenseldir. Yani sadece peygamber zamanım, peygamberimiz zamanında veya ashab-ı kiram zamanında bu olmamıştır. Bu onlardan önce de olmuştur. Bu e, onlardan sonra da olmuştur. Bu şu anda da olmaktadır. Bu kıyamete kadar da olacaktır. Dolayısıyla sadece belli bir tarihsel bir olay değildir. Belli bir tarihe hasredilemez. Her tarihte olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Peygamberlerden biliyorsunuz bu ayet-i kerimede öyle, onlardan öncekileri de insanlardan da peygamberlerden de bu imtihana tabi tutulanlar olmuştur. Ve peygamberlerden yine öldürülenler, efendim testereyle kesilip parçalananlar peygamberlerden, efendim e, çok çeşitli işkencelere ma- maruz kalanlar, çok çeşitli e, küçük düşürmelere maruz kalanlar, efendim memleketlerinden, yurtlarından atılanlar, sökülenler, e, çoluk çocuğuyla imtihan edilenler vesaire peygamberlerden bile olmuştur, insanlardan da olmuştur geçmiş dönemlerde. E, efendim mesela Miraç'tan geçtik, bir maşite o anlatılır. Miraç gecesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o vadide onların kokusunu duymuş, Cebrail Aleyhisselam'a sormuş. Cebrail Aleyhisselam da onu anlatmıştır. Firavun'a iman eden hazinedarın hanımının gözünün önünde ve e, onun evladı bebeği, daha süt emen bebeği doğranmış. Kendileri e, kaynar kazanlara atılmak suretiyle insanların gözünün korkutulmak istenmiş. Öylece şehit edilmiştir. Tek nedenleri Allah'a iman, e, tek suçları Allah'a imandır. Bunun gibi tarihte de çok büyük ve Tüyler ürpertici manzaralar vardır. Ve günümüzü insanları, günümüz Müslümanları da bunlara maruz kalmışlardır. E, pek çok ehliyetli insanlar sırf Müslüman oldukları için mesela ordulardan atılmıştır. Mesela okullardan atılmıştır. İşlerinden, güçlerinden olmuştur. Hayatlarını vermişlerdir. Gerçek manada İslam'ın ihtilal dönemlerinde vesaire. Bugün hakeza bazı İslam ülkelerinde hala bu tür olaylar, bu tür sıkıntılar yaşanmaktadır. İnsanlar çeşitli şekillerde imtihana tabi tutulmaktadırlar. Evet. Yani bu ayet-i kerime, üçüncü ayet-i kerime iki ile üç iki birbirlerine bağlantılıdır zaten. Uzun uzun konuşulabilir, misaller verilebilir, örnekler çoğaltılabilir. Dördüncü ayet-i kerime, yoksa kötülükleri yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sandılar? Ne kadar kötü, ne yanlış hüküm veriyorlar. Evet, kötülükleri yapanlar bizden kaçabileceklerini mi zannediyorlar diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla kimsenin kurtulamayacağını ve herkesin bu dünyada yaptıklarından hesap vereceğini ve onların mükafatını ya da mücazatını göreceğini e, amenna, iman ediyoruz, inanıyoruz. Kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa bilsin ki Allah'ın tayin ettiği o vakit elbette gelecektir. O her şeyi işiten bilendir. Evet, Allah'a kavuşmayı uman demek, Allah'ın nimetlerine kavuşmayı bekleyen, arzu eden, isteyen demek. Ve Allah'ın cemalini görmeyi arzu eden, isteyen demek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetine nail olmayı arzu eden demek. Ki bu Allah'ın emrettiği şekilde hayatını yaşayan, e, hayatına çeki düzen veren ve dolayısıyla Allah'ın emirlerini yerine getirme gayreti içerisinde, azmi içerisinde olan, e, kendisine düşen çoluk çocuğu babında ve diğer konular babında kendisine düşeni en güzel şekilde Allah'ın emri doğrultusunda yapan, hayatını öylece sürdüren, öylece, öylece bir hayat sürmüş olan insanları e, kastedilir burada. Yani Allah'a kavuşmaya ummak bu demektir. Allah'ın tayin ettiği o vakit gelecektir. O vakit ölüm vaktidir. O vakit Allah'ıyla, Allah'ına gitme vaktidir. O vakit e, Allah'a buluşma, yürüme vaktidir. Dolayısıyla o halde her şeyi işten bilen yegane e, varlık Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleridir. Yargılanma zamanında da ona hesap verileceği inancıyla, imanıyla yaşamaktır. Altıncı ayet-i kerime, cihad eden ancak kendisi için cihad etmiş olur. Şüphesiz Allah alemlerden müstahnidir. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Tabi bazı Daha sonra da gelecek. Bu ayet-i kerimelerde biraz da samimiyet ölçülür. Biraz da ciddiyet, biraz da ihlas ölçülüyor. Dolayısıyla bu şeylerde e, efendim cihat etmelerde, hicret etmelerde ve diğer konularda münafıkların ileri geri konuşmaları söz konusudur. Buradan hareketle e, yapılan bir ibadeti eğer işler biraz tersi, tersine dönüverdiği, tersine gidiverdiği zaman hemen başa kalkma gibi, e, efendim sürekli gündemde tutma gibi veya yapılan bir ibadeti, işi sürekli etrafına söylemek suretiyle sanki o ibadeti başka birilerinin başına kalkma gibi veya işte o riyakarlığını öne çıkarma e, gibi durumlarda Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri insanları uyarıyor. Bir manada münafıkları uyarıyor. Diyor ki e, sizin yaptığınız ibadet eğer ciddiyseniz, samimiyseniz, ihlaslıysanız size yaptığınız ibadetten Allah'a bir e, fayda haşa olmaz. Allah bundan e, e, faydalanmaz. Allah'ın buna ihtiyacı kesinlikle yok. Buna ihtiyacı olan sizlersiniz. Dolayısıyla sizin de ihlasınız, samimiyetiniz, içtenliğiniz bu ibadete değer katar. İçtenliğiniz, samimiyetiniz, ihlasınız olmazsa bu ibadetten de bir şey alamazsınız. Dolayısıyla bunu Allah'ın başına karşı e, kalkmak suretiyle boşa çıkarmayın. Yedinci ayet-i kerime, iman edin, iman edip iyi işler yapanların geçmiş kötülüklerini elbette örteriz ve onlara yaptıklarının daha güzeliyle karşılık veririz. Bu ayet-i kerimede Kur'an'ın en çok önem verdiği ve insanların adeta e, kafasına kazmak istediği bir şey var. Yani insanlara mutlaka şu konuyu iyi bilin ki dedirtecek bir konu. Nedir o? İnsanlar bakalım iman edip iyi işler yapanların geçmiş kötülüklerini elbette örteriz. Yani insanlar şunu bilsinler ki ne yaparlarsa yapsınlar. Hangi kötülüğü yaparlarsa yapsınlar. Tabii buna teşvik yok haşa ama yani hangi günahı işlerlerse işlesinler. Bilsinler ki Allah'ın kapısı, tevbe kapısı hiçbir zaman kapanmaz. Ve mutlaka her zaman açıktır. İnsan samimiyetle, ihlasla, pişmanlıkla, gerçek bir nasuh bir tövbeyle, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine yaptığı günahtan dolayı, hatadan dolayı, efendim kötülükten dolayı Cenab-ı Hakk'a samimiyetle döner. O kötülükleri bırakırsa Cenab-ı Hak onu affedeceğini, ona yeni bir sayfa açacağını, yeni bir başlangıç yapacağını, sanki yeni bir e, yeni doğmuş gibi bir hayat bahşedeceğini e, çeşitli şekillerde ayet-i kerimelerde e, söylüyor, uyarıyor ve insanların zihinlerine kazıyor adeta. Dolayısıyla kurtuluş kapısının her zaman açık olduğunu, e, insanlar, insanların ümitsizliğe kapılmaması, Allahu Teala'nın rızasına uygun e, düşündüğü e, zaman rızasına uygun işler yaparsa, döndüğü zaman uygun işler yaparsa Cenab-ı Hakk'ın onu affedeceğini haber veriyor. Sekizinci ayet-i kerime, biz insana ana babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Bakın önce diyor ki insana biz anne babasına iyi davranmasını tavsiye ettik. Yani normal şartlarda insan anne babasına iyi davranacak. Allah'a imandan hemen sonra anne babaya iyiliği Cenab-ı Hak KUR'AN-I Kerim'de gösteriyor. Ve abdullah ve la tuşriku bihi şey'en, onu Allah'a ibadet edin, buna hiçbir şey ortak koşmayın dedikten sonra ve bil valideyni ihsana diyor. Anne babaya iyilik edin. Evet. Ve ondan sonra ayet-i kerime diyor ki, dedi ki bakın, anne babasına iyi davranmasını tavsiye ettik. Hemen arkasından eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana ortak koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme. Yani anne babaya iyilik et ama seni bana karşı, bana imana karşı, bana isyana karşı teşvik ederlerse onlara sakın itaat etme. Her konuda anne babaya itaat et demiyor Cenab-ı Hak. Anne babaya itaat et, anne babana iyilik et ama meşru yerler, yerlerde, meşru yönlerde. Meşru yolun dışında seni inkara teşvik ederlerse, seni isyana teşvik ederlerse, seni günaha teşvik ederlerse, yani seni cehenneme teşvik ederlerse bu konularda onlara isyan etme. Dönüşünüz ancak banadır. O zaman size yapmış olduklarınızı haber vereceğim diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Bu sekizinci ayet-i kerimenin e, kerime hakkında sebebi nüzul olarak da şöyle bir olay anlatılır. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh sahabe-i kiramın ileri gelenlerindendir. Yani e, ayet-i kerimenin başından beri birçok yerinde de bunu göreceğiz. İnsanların çeşitli şekillerde imtihan edileceklerini, imtihan edilmeden kimsenin bırakılmayacağını E, mealen hemen hemen böyle e, ayetler geçiyoruz. Burada Sa'd bin Ebi Vakkas, o büyük sahabe de, onların birçoğu da, mesela Musab bin Umeyr'in hayatı öyledir. Annesi onun iman ettiğinde e, çok büyük zorluklar çıkarmıştır. O el bebek gül bebek büyüyen insana yapılmadık kötülük kalmamıştır. Sa'd bin Ebi Vakkas hakeza öyle Müslüman olduğunda annesi çıkıyor, diyor ki eğer sen bu İslam, Müslüman olmandan, bu İslam'dan dönmezsen, yani mürtet olmazsan, ben diyor bir daha yemek yemeyeceğim, bir daha su içmeyeceğim. Annesine de çok düşkün, annesi de evladına çok düşkün ve güneşin karşısına çıkıyor o coğrafyada. O coğrafyada en büyük eziyet, en büyük işkence insanın güneşin karşısında kalmasıdır. Biliyorsunuz e, Bilal-i Habeşi'ye o güneşin karşısında kalma cezası verilmiştir, işkencesi uygulanmıştır. Ve hem de o zırhlar, demir zırhlar giydirilerek. Bu kadın da Sa'd bin Ebi Vakkas'ın annesi de çıkıyor güneşe, yemin ediyor ben bir daha e, bu güneşin karşısından e, gölgeye geçmeyeceğim, hiçbir şey yemeyeceğim, içmeyeceğim. Üç gün hiçbir şey gerçekten yemiyor ve güneşin karşısında kalıyor. Ve üç günün sonunda Sa'd bin Ebi Vakkas varıyor, diyor ki anne ben seni çok severim, sana çok düşkünüm, sen de beni çok seversin, düşkünsün. Ama diyor gel bu inadından vazgeç. Vallahi senin yüz canın olsa, her gün birini versen, her dakika birisini versen, ben bu dinimden vazgeçecek değilim. Böyle bir şey benim için söz konusu değil. Ve bu e, azmini, bu kararlılığını annesi görünce vazgeçmek zorunda kalıyor. Üç günün sonunda yarı baygın bir şekilde gölgeye alıyorlar. Ee, ve o halinden, o durumundan dönüyor. Yani ne dedik? Anne babaya iyi davranılacak ama meşru yerlerde iyi davranılacak. Onlar bilmeden körü körüne de körü körüne bizleri isyana, bizleri itaatsizliğe, bunu, bunun hakkında mesela bu olay hakkında bir hırsızlığa, çocuğunu bir hırsızlığa teşviği e, var, bir kıssa var e, bildiğinizi zannettiğim. Tabii şimdi anlatamayız uzun. Böyle durumlarda insan anne babasına itaat etmek zorunda değildir. Dokuz, İman edip iyi işler yapanları muhakkak salihler zümresi içine katarız. Eğer insan iman eder, güzel işler yaparsa, yine vakit geldi.
İman eder, güzel işler yaparsa onları salihler zümresine katarız. Yani ona hem yardımcı oluruz hem de onun ahlakını da düzeltiriz efendim. Onu insanların sevdiği, saydığı, değer verdiği insanlar zümresine katarız. Ee, yani onların değerini büyütürüz, yüceltiriz manasına e, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri dokuzuncu ayet-i kerimesinde bildiriyor. onuncu ayet-i kerime, insanlardan kimi vardır ki Allah'a inandık der fakat Allah uğrunda eziyetlere uğratıldığı zaman insanların iş, işkencesini Allah'ın azabı gibi tutar. Halbuki Rabbinden bir nusret gelecek olsa, yardım gelecek olsa mutlaka doğrusu biz de sizinle beraberdik derler. İyi de Allah herkesin kalbindekini en iyi bilen değil midir? Evet, yine ayet-i kerimelerin başlarına, e, surenin başına dönersek, çeşitli şekillerde zorluklarda imtihan edileceksiniz ayet-i kerimesinde. Dolayısıyla insan imtihana tabi tutulduğunda, o zorluklar, sıkıntılar başına geldiğinde, o ilk vurgunu yediğinde insanın söylediği, insanın e, efendim davranışı, insanın o olay karşısında tutumu önemli. E, demek hem inandım diyecek insan hem de bir sıkıntı karşısında isyan etmek e, durumunda kalacaktır. Dolayısıyla bunu e, bir sonraki ayet-i kerimede göreceğiz. E, Cenab-ı Hak e, münafıklığa benzetecektir. Ama e, bir mükafata nail olunduğunda işte biz de sizinle beraberiz diyecek ve İslami e, söylem, İslami e, şey geliştirecek kendiliğinden o şeye e, nail olabilmek için bu Müslümanlıkla e, bağdaşmayan bir tutum olduğunu ayet-i kerime bize bildiriyor. on birinci ayet-i kerime, Allah elbette ona gönülden iman edenleri de bilir, iki yüzleri de bilir, onları da ortaya çıkaracaktır buyurmaktadır. Dolayısıyla böyle davranan insanların iki yüzlü olduğunu, böyle davranan insanların tutarsız olduğunu, böyle davranan insanların samimi olmadığını, dolayısıyla bunun münafıklık alameti olduğunu Cenab-ı Hak bildiriyor. Cenab-ı Hak bize haber veriyor. on ikinci ayet-i kerime, kafirler iman edenlere bizim yolumuza uyun, sizin günahlarınız biz yüklenelim derler. Halbuki onların hiçbir günahını yüklenecek değillerdir. Gerçekte onlar kesinlikle yalan söylemektedirler. Hani bizim aramızda bir şey vardır. Yani bir günahı varsa vebali benim üstüme. Burada, buradaki olayın vebali benim üstüme. Efendim, e, sorumluluğu benim üstüme falan deriz. Ayet-i kerimede وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kimse kimsenin günahını çekmez. Yani bizi birileri bir kötülüğe teşvik edecek, isyana teşvik edecek. O isyanı biz yapacağız. Biz günahı işleyeceğiz. Ondan sonra diyeceğiz ki Allah'ım falan istedi, onun için yaptım. O da zaten benim günahımı e, efendim yükleniyor diyecek ve mesuliyetten kurtaracak. Böyle bir şey söz konusu değil.
Şu söz konusudur. İnsan yaptığı günahın karşılığını, cezasını mutlaka çekecek. Ama o insanı teşvik eden diğer insan, dün de efendim Kasas suresinin sonunda geçti biliyorsunuz. Bir insan kötülükte ilk başlatan olursa veya iyilikte ilk başlatan olursa o rehber olma, önder olma, ilk olma özelliğinden dolayı onun işlettiği, başlattığı günahı da sevabı da yapanların bir misli de ona gelir. Eğer bu kötülükse kötülük olarak o iş yapıldığı sürece hem yapanlara hem yaptıranlara gider. İyilik ise, güzellikse güzel de hem o güzelliği yapanlara mükafat olarak gider hem de onu başlatan insana. Dolayısıyla biz senin günahını geçmişte alay eder bir şekilde Müslümanlarla demişler ki ya siz niye böyle yapıyorsunuz? Niye bu ibadet ediyorsunuz? Niye e, falan? İşte demişler ki bu şunları yapmayacağız biz. Bunlar günah. Efendim şunları yapmak zorundayız. Bunlar Allah'ın emri falan. Ya demişler bırakın onları yani. Gelin siz. Tamam onun günah varsa bizim üstümüze biz onu e, kabul ediyoruz. Biz onu taşıyacağız. Neyse işte vebali bizim üzerimize bugünkü tabirle bizim üzerimizde falan demişler. Bunun söz konusu olmadığını Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri ayet-i kerimede açık bir şekilde bize bildiriyor. Evet, on üçüncü ayet-i kerime. Fakat gerçek şu ki elbette kendi yüklerini, veballerini, kendi yükleriyle birlikte nice yükleri taşıyar, e, taşıyacaklar ve uydurup durdukları şeyler kıyamet günü mutlaka sorguya çekilecektir. O ayet-i kerime zaten e, açıkladık zannediyorum. Yani şu manada insan e, kendi yüklerinde onların yüklerini de yüklemek, kendi yüklerini de e, yüklemek, başkalarına örnek olmak, başkalarına kötülüğe teşvik etmek, onları o, o yolda e, bulundurmak, Allah'a isyan ettirme noktasında e, rehberlik etmek, hem kendi günahlarının e, çekilmesine hem de onları yapanların günahlarının çekilmesine e, sebep olmak demektir. Son iki ayet-i kerime, on dördüncü ayet-i kerime. Andolsun ki biz Nuh'u kendi kavmine gönderdik. Çok mu geçti? Üç dakika geçti değil mi? Çok geçmedi. Evet. Andolsun ki biz Nuh'u kendi kavmine gönderdik de o bin yıldan elli yıl eksik bir süre onların arasında kaldı. Cenab-ı Hak direkt bin yıl demiyor, dokuz yüz elli yıl demiyor, bin yıldan elli yıl eksik diyor. Bunlar çeşitli hikmetler, sebepler var. Vakit geldi. Ee, Sonunda onlar zulümlerini sürdürürken tufan kendilerini yakalayıverdi. Şu andan itibaren kırk üçüncü ayet-i kerimeye kadar Cenab-ı Hak bu Ankebut suresinde bize e, hani siz çeşitli şekillerde imtihan edileceksiniz. Sizden öndeki, öncekiler de çeşitli şekillerde imtihan edildiler. Onların mücadeleler şunları değil falan dedi ya, ve onlardan misaller verecek bize. İşte ilk önce ilk misal verilen Hazreti Nuh Aleyhisselam'dır. Ve Hazreti e, KUR'AN-I Kerim'de e, yaşı bildirilen tek peygamber e, Hazreti Nuh Aleyhisselam'dır. Dolayısıyla e, bizden öncekilerin de çeşitli şekillerde imtihan olduğunun vesikalarından bu surede en azından geçen ilk e, örnektir, ilk misaldir. E, on beşinci ayet-i kerime e, sadece buradan bir tek Nuh Aleyhisselam'la bilgili, e, ilgili olduğu için bir satır kadar onu alıverelim. Fakat biz onu ve gemilerdeki gemilerdekini kurtardık ve bunu alemlere bir ibret yaptık. Gemidekileri kurtararak, onu kurtararak alemlere bir ibret vesikası olarak insanların önüne koyduk diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Bunda peygamber ve müminlere sabır var, peygamber ve müminlere azimli olmaları var, kararlı olmaları var ve peygamber ve müminlere sadece sizin için değil bu, sizden öncekiler de bunlara çeşitli şekillerde tabi oldular, bu imtihanlara tabi oldular. Tesellisi var ve e, Akif'in sözüyle e, bitirecek olursak, yani kararlı olma, efendim gelecekten ümit var olma, e, atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak diyor ya, ümitsizliği imansızlık olarak bildiriyor ya. Dolayısıyla ayet-i kerimelerden de, bu son ayet-i kerimelerden de yani azimli olma noktasında, kararlı olma noktasında, mücadele etme noktasında hem bunun çok uzun bir zaman olacağını Cenab-ı Hak onun için dokuz yüz elli yıl mücadele etmiştir Nuh Aleyhisselam diye ayet-i kerimesinde bildirir. Gerekebilir. Dolayısıyla insan yaptığının mükafatını veya da mücazatını mutlaka görecektir. Lillahi Teala Fatiha.